Selamünaleyküm hocam. Kolay gelsin, Allah yardımcınız olsun. Dünkü verdiğin ritüel için bu şekilde bir e, video çekeyim dedim. Aldığım enerjiden, hissettiğim e, duygulardan dolayı size teşekkür ederim. Allah razı olsun. Büyü bozma kitabı için mavi mum, mavi kılıf dediniz. Niyet ettim. Allah rızası için Mahir hocamı, meleklerini çağırdım, varlıklarını çağırdım, Allah'ın meleklerini çağırdım. Abdest alarak, mumlarımı yakarak, mumlarımın üzerine tılsımlarımı dizerek ve bu şekilde bu keseyi dikerken de mumlarım yanıyordu. Ve seninle beraber videonu izledim, e, yaptım. Kendim e, ses kaydı durdurup elimi kitabın üzerine koyup Allah'ım onun melekleri ve Mahir hocamın melekleri, ruhani varlıkları bana gelin, bana yardım edin dediğim zaman enerjim yüzde elli. Ama senin videonu açıp senin sesinden beraber tekrar ettiğimde hocam enerjim yüzde bin beş yüz, yani daha fazla. Seninle beraber yaptığımda, senin sesinle beraber yaptığımda, tekrarladığımda enerjimin daha yüksek olduğunu gördüm. Büyü bozma kitabım için mavi örtü, masa örtüsü, mavi mum, mavi kılıf, mavi giyinin diyorsun. Daha bunların videosunu hatta siz vermediniz dün. E, medyumlara ait kitabınız için vermiştiniz. Ben ben de dört tane kitabın olduğu için hocam, ben hepsine bir seninle beraber yaptım. İnşallah doğru yapmışımdır. İlahi kuvvetleriyle aşkı kendine çek kitabın için. Dört tane kırmızı mum, kırmızı kılıf, kırmızı masa örtüsü. Ama ben şu anda onun için ayrı şey yapmadım. Hepsini beraber bu şekilde yaptım. Masa örtüsü olacak. Kırmızı giyineceğiniz diyorsun sen videolarında hocam. Seninle beraber aynen ne dediysen o şekilde Allah'ım ve onun melekleri, Mayer hocamın melekleri ve varlıkları, bana gelin, bana yardım edin e, diyerek senin sesinle beraber e, videonda tekrarladığım zaman daha kuvvetli enerji aldım kitaplarından. Ve yeşil mum, yeşil kılıf ve ilahi kuvvetleriyle parayı kendine çek kitabın için bu şekilde. Mumlarımı yaktım, kılıfımı hazırladım, üzerine sembolü çizdim ve senin videonla beraber, ses kaydınla beraber bunun işlemini de yaptım hocam. İnşallah paralar, paracıklar gelir. Sihirli ritüeller için bu şekilde kılıf, lacivert kılıf, lacivert mum olacaktı hocam. Ee, ben de şu anda bu mum vardı. Ben de bu mumla beraber bu kitabı senin ses kaydından beraber yaptım hocam. Ee, senin videonu çekmeden bir gece evvelası rüyamda bu tılsımı görmüştüm. Beyaz küre içinde kırmızı, şu şekilde kırmızı kalemle yazılmış bu kürenin içinde dolu tılsımlar gördüm rüyamda. Ve o gün e, medyumlara ait kitabın için video çektim. Bilmem gayrı Allah bilir. E, ben bunun için e, o medyumlara ait kitabın için siyah işletmiştim. Ben e, sormuştum Nur Hanım'a. Ben de hazırlayın mı diye. Ben de siyah kılıftan e, e, yaptım. Ve e, bir gece bu kitabım o kılıfın içinde durdu. Üzerine de bu şekilde e, Davut Yıldızı'nı çizdim. Ama bu etrafındakileri e, yazmadım. Sadece şu ortadaki Davut Yıldızı'nı çizdim. Bana rüyamda bu küreyi ve içinde e, bu şu beyaz kağıtlarda kırmızı tılsımlar dolu şekilde rüyamda gösterdiler ve o gün sen medyumlara ait kitabın için ritüel verdin hocam. E, bu şekilde ben dört kitabım için işlemimi yapmış bulunuyorum. Ve bu kitaplar üç gece boyunca başucunuzda duracak dediniz ve e, yedi dakika mumlarınız yanacak dediniz.
Her gün yedi dakika, yedi gün boyunca yedişer dakika mumlarınız yanacak dediniz hocam. İnşallah doğru yapmışındır. Ben başladım seninle beraber. İşlerime Allah razı olsun. Enerjileri çok yüksek hocam. Acayip derecede enerji aldım. Ee, güzel gelişmeler olursa tekrar video çekip size göndereceğim. Allah razı olsun. Allah'ım çoluğun çocuğun acısını göstermesin. Sağlık, sıhhat versin. Seni seviyorum. Bütün sana gelen danışanlarına Allah yar ve yardımcısı olsun. İnşallah onların işlemleri de tutar. Teşekkür ederim.